Merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bugün sizlerle destek, direnç ve trend çizgileri nasıl çizildiği hakkında konuşacağız. Bu kripto paralardaki eğitim videomuzun dördüncü videosu olacak. Destek, direnç ve trend çizgileri hakkında konuşacağız. Öncelikle nasıl grafikte nelere bakmalıyız, bize grafik neler anlatıyor? Şu an TradingView kullanımını da video, bir videoda anlatmıştım. TradingView'e girdik, Bitcoin U S D'ye girdik, günlük grafiğe girdik. Bakıyoruz. Öncelikle buradaki mumlar bize ne anlatıyor? Ona bakalım. Buradaki yeşil mumlar yükseliş mumu, kırmızı mumlar da düşüş mumuna ifade eder. Ee, burası pinlerdeki şu alt kısım açılış, burası kapanıştır. Ee, yeşil mumların en son kapanışı üstte, kırmızı mumların son kapanışı altta olur. Yani şöyle diyelim. Ee, bakın burada açılıyor bu grafik. Burada kapanıyor yeşil mumda, kırmızı mumda ise burada açılıp yani e, kırk binde açılıp otuz yedi binde kapanıyor. Yani mumlar, mum mum analizi apayrı bir e, video konusu. Mumlar e, daha farklı şeyler anlatabiliyor, anlatabiliyor bize. Yani Price Action diye bir e, hani eğitim serisi var. Genelde belki bilirsiniz. Hani onlar çok ayrı bir konu. Biz şu an destek dirence bakacağız. Öncelikle buradan e, bu horizontal line e, isimli aracımızı alacağız. Destek direnç nasıl çizilir? Şimdi fiyatın en üstüne bakıyoruz başta. En üstte baktık burada. altmış dört bin şurası. Burası bizim ilk direncimiz. altmış dört bin direnci. Biraz aşağı geliyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. İşte şurası mesela. Şurayı yakaladık. Buraya kadar bir düşüş yaşanmış. Burayı çizdik. Atıyorum yani hani. Buradan sonra e, bakıyoruz. Burası. Bakın. Şu an nereye kadar düşmüş? yirmi dokuz bin, yirmi sekiz bin, yirmi sekiz bin beş yüz mesela. Ondan sonra biraz daha bakıyoruz. Şöyle otuz bin. Biraz daha bakıyoruz. Şuralar. Bakın mesela şurası. kırk bir bin, kırk iki bin şöyle. kırk iki bin şöyle biraz daha yaparsak. Aslında şurası oluyor. Hmm, şöyle. kırk iki bin iki yüz, kırk iki bin beş yüz seviyeleri. Bakıyoruz, biraz daha bakıyoruz. Şurası. Bakın. Hop şurası. Şöyle yapıyoruz. Tam şuraya düşüyor. Şu an ben de sıfırdan çizdiğim için. Destek dirençlerimiz böyle. Şimdi bir dört saatliğe iniyoruz. Burada biraz sağlamlaştırmasını yapacağız. Bakın nasıl çalışıyor. İniyor fiyatı buraya kadar otuz beş bin üç yüz seviyelerine kadar. Ee, tekrardan fiyat buradan kırk iki bin üç yüz seviyelerine çıkıyor. kırk iki bin iki yüz. Buradan tekrardan e, fiyat aşağı veriyor. Tekrardan buradan bir destek alıyor.
Ama şimdi bir de bu işin trendi var. Şimdi trend çizgilerini de çizeceğiz. Çünkü baktığımızda şu an bir yükselmeme, yükselmemesi için bir sebep yok. Neden? Çünkü alttan destek almış. Ama şöyle bir durum karşımıza çıkıyor burada. Bakın. Şimdi bu bir düşen trendtir arkadaşlar. Fiyat düşerken bakın bir, iki, üç, dört ve şu anda beşinci kez test etmiş burayı. Bakın görüyor musunuz? Hani e, şurada bir Çin haberinden dolayı sert bir düşüş yaşanmıştı biliyorsunuz. Bakın tekrardan denedik ve fiyat tekrardan aşağı doğru sarkmaya devam ediyor. Yani destek direnç seviyeleri aslında tek başına yetersiz kalıyor. Ee, tekrardan aslında bak baktığımızda R S I'da diplerde işte Wave Trend Cross'umuz al vermiş ama neden buradan almayalım? Bu da e, ayrı bir konu. Çünkü düşüş trendimiz var. Düşüş trendindeyken bu trend kırılmadığı sürece bir işlem almayı önermem. Ancak ben buralardan e, bir kademe yüzde bakayım yüzde yirmisiyle falan giriş yaptım. E, altlardan da toplayacağız yirmi sekiz bin sekiz yüz mesela. Aynı zamanda şu da önemli. Bu trend yükseliş trendi nasıl başlamış? Ona bakacağız. Aynı zamanda destek dirençte bakın şurayı görüyor musunuz? Tam şurası. İşte yirmi bin dolarlar. <clears throat> Zamanında bir kez yirmi bin dolarlara kadar gelmiş fiyat ve düştüğü yere bakın. Burası. üç bin dolar. üç bin dolara kadar bir düşüş yaşanmış. Yani burada kaç, yüzde kaç düşüş var? Yüzde, e, <clears throat> pardon. Yüzde seksen üç bir, bir düşüş var. Bakıyoruz yükseliş trendi nerede başlamış? Yükseliş trendi e, tam olarak aslında yirmi sekiz bin seviyesinde diyebiliriz. Neden? yirmi sekiz bin beş yüz seviyesinde çünkü yükselmeye başlamış. Yükseliş bir yükseliş trendini andırmaz. Bakın burada bir düzeltme yapıyor. Anladınız mı? Bakın burada da bir trendi görüyoruz. Şuradan çizmeye başlıyoruz. Şöyle bir şey ortaya çıkıyor gözümüzün önünde. Şöyle bir e, şey gözü çalışıyor diyelim. Aslında burada pek olmadı ama e, şuradaki mumdan çekmeye çalışıyorum. Şöyle yapsak. Şöyle. Ya e, bir saniye. Aslında şurada e, formasyonlar da var. E, belli başlı formasyonlar da var. Bu e, ama onlar başka bir video konusu olur. E, dediğim gibi hani e, bu tarz e, mesela üçgen, daralan üçgen formasyonları vesaire var. Onlar da genelde işe yarıyor. Bakın e, üçgen kırılmış. Aslında e, testini de yapmış burada. Şöyle baktığımızda. E, önemli olan bir de retest yapması. Eğer bakın mesela atıyorum düşüyor buradan. Tekrardan bir test yapıp fiyatı aşağı veriyor. Bunlar da önemli. Yani e, düşüş trendin ve yükseliş trendlerine böyle bakıyoruz. E, şöyle yapacağız.
Ee, aynı zamanda mesela bir fiyatın direnç desteklerinde e, bu dirençlerin e, Fibonacci'leri de var. Yani Fibonacci sayılarıyla ilerideki dirençleri bulabiliyoruz. Onu da aslında bir ayrı video konusu olarak çekmiştim ama burada kısaca göstereyim. Bakın burada bir mum var. Burada da en düşük mum var. Bakın biz buradan sadece buradan yani buradan buraya çizerek altmış dört bin seviyesini buluyoruz. Daha fiyat altmış dört binde bile değil. Fiyat o zaman yani çizdiğimizde yirmi sekiz bin dolar seviyesinde biz altmış dört bin direncini görüyoruz. İşte seksen beş bin görüyoruz. İşte yetmiş yedi bin görüyoruz. Bu tarz e, belli başlı Fibonacci sayılarıyla da e, destek ve dirençleri bulabiliyoruz. O da ayrı bir video konusuydu. Vid-, e, kanalımda, kanalımızda bulabilirsiniz. Dediğim gibi destek dirençler bu, bu, e, bu şekilde. E, bakın düşen trendler, e, yükselen trendler böyle. E, düşüş trendlerinde işleme girmek için öncelikle trendin üzerinde bir günlük kapanış bekliyoruz. Aynı zamanda aşağılarda da, e, bakıyoruz. yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyeleri mesela. E, yirmi sekiz bin beş yüz seviyesi. Oradan bir yükseliş trendi başladığı için oralardan bir işlem alabiliyoruz. <clears throat> E, bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Telegram grubuna katılarak, e, bir <clears throat> her şeyden son dakikada haberdar olabilirsiniz. Haber paylaşımı ve analiz paylaşımı yapıyoruz. E, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dileriz.